Konuyla ilgili Boğaziçi'nde biz iki bin on yedi yılında çalışmaya başladık. Stanford Üniversitesi'nin University Innovation Fellowship programı var. Buna katıldım ve dedim ki burada bir ekmek var. Yani bu programda güzel bir şey var. Sonrasında biz Boğaziçi'nden her sene dört tane öğrenci bu programa göndermeye başladık. Sonra dedim ki bu programı biz okulda yapalım. Kendi öğrencilerimizle yapalım. Kendi öğrencilerimizle test ettik. Ve bu senede hatta bütün üniversite öğrencilerine açık olarak bu programın duyurularına yakında başlayacağız. Ee, geçen sene binden fazla öğrenci başvurdu. Programın süreçlerini tamamlayan da yaklaşık seksen civarı öğrenci oldu. Bu öğrencilerin arasından seçtiğimiz Boğaziçi ODTÜ İTÜ'den dörder öğrenciyi de Stanford Üniversitesi'nin bu programına gönderdik. Hı hı. Geçen sene Silikon Vadisi'nde buluşmaya gittiler. Bu programda tam olarak aslında yapmaya, e, yaptığımız şey aslında bu girişimcilik kafa yapısını öğrencilere aşılayabilmek. Onun için ne yapıyoruz Ömer abi? İlk egzersizimiz ne biliyor musun?
Ne?
Reddedilme egzersizi, reddedilme terapisi.
Oo,
Diyoruz ki git beş reddedileceğini bildiğin beş tane başlığı yaz, git reddedil.
Reddedin.
<laughs> Ya hiç tanımadığın bir insandan git bin lira iste bakalım, tamam mı?
Bakalım ne oluyor? <laughs> Çok iyiymiş ya.
Ne oluyor?
Bayıldım.
Çok iyiymiş.
Ondan sonra bununla ilgili de böyle bir hislerini, düşüncelerini ne öğrendi bundan onu yazdırıyoruz. Bu mesela bu egzersiz başlı başına bir aydınlanma yaratıyor zaten.